Merhaba arkadaşlar, ben Cengiz Gaygılı, yayınımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün sizlerle e, bu videoda biraz konuşalım dedik yani. E, videomuzda herhangi bir konu yok. Gündelik olaylardan biraz muhabbet edelim. Biliyorsunuz iki bin yirmi yılını geride bıraktık. Pandemiyle başlayıp pandemiyle biten, yıl boyunca devamlı konuştuğumuz kovid on dokuz koronavirüsten başka belki de fazla da en fazla konuştuğumuz konu buydu arkadaşlar. Bunun yanında ülkemizde yine depremler oldu. Burada can kayıpları oldu. Onları Allah'tan rahmet dilerken yaralılara da acil şifalar dileyelim. Ve e, şu anda da iki bin yirmi bir yılındayız. Bugün ayın yedisi Perşembe günü arkadaşlar, günlerden aşağı yukarı iki bin yirmi bire gireli e, bugün itibariyle tam bir hafta oldu. Bu bir hafta içinde arkadaşlar yine e, baş konumuz yine e, pandemi. Aşı vuracak mı, aşı geldi mi tartışmalarıyla yeni yıla girdik. E, tabii ki uzmanlar bununla ilgili e, gerekli işlemleri şu anda yapıyorlar, hazırlıyorlar. E, ve daha sonra da e, devletimizin belirlemiş olduğu tarihlerle e, bu aşılar yapılacak. Kimi vurdurmak isteyen vurduracak. Belki de vurdurmak istemeyen de vurdurmayacak yani. E, orada yani herhangi bir mecburiyet olacağını da bilmiyorum. Olur mu olmaz mı? Onu da ilerleyen günlerde göreceğiz. Arkadaşlar bunun yanında iki bin yirmi bire girdiğimiz şu bir haftalık zaman diliminde iki bin yirmi yılından itibaren başlayıp bu zamana kadar devam eden bir hava olay da var arkadaşlar. Ee, evet, günlük güneşlik, kış ortasında resmen yaz havasını yaşıyoruz. Bilmiyorum ülkemizin diğer illerinde de aynı olay devam ediyor mu? Ki genel olarak bence devam ediyordur. Öyle görünüyor. Çünkü uzmanlar şu anda işi gücü, özellikle meteoroloji uzmanlar işi gücü bıraktı. İstanbul'a kar yağacağı tahminlerini yapmaya başladılar. Önümüzdeki günlerde İstanbul'da da kar beklendiğini söylüyorlar. Ee, güneşli bir hava yine. Bulunduğumuz yer Adana Ceyhan ilçesi Burhanlı Köyü Mahallesi. Bunu her zaman size söylüyorum. Hem videolarımda hem canlı yayınlarımda. Ee, bulunduğumuz yer arkadaşlar yine günlük güneşlik. Dışarıda nereden baksan yirmi beş derecelik bir, belki de yirmi üç derece, yirmi beş derecelik bir, e, ısı var. Ama bu ısı akşam olunca arkadaşlar, e, anormal şekilde hava soğuyor.
O sormanın da sebebi arkadaşlar, e, evet ünlü bir televizyonculuğu yapan, bir televizyonumuzda da çalışan e, bir e, hava durumu uzmanımız var. Bünyamin Sürmeli. O daha önce onun bir yayınında veyahut da yazısında bir yazı okumuştum veyahut da izlemiştim arkadaşlar. Bünyamin Sürmeli diyor ki bunun diyor sebebi diyor e, mesela diyor e, hani yattığın zaman üstüne bir battaniye alırsın, bir yorgan alırsın, ısınırsın yani. E, ne zaman üstünden bunu attığın zaman üşümeye başlarsın. Aynı diyor havada böyle diyor. Gündüzleri diyor ısınmanın sebebi diyor güneşten kaynaklanıyor diyor. Güneş diyor ortalığı diyor e, evet diyor ısıtı diyor, ısıtıyor diyor. Ama diyor gece olduğu zaman diyor eğer diyor hava diyor, açıksa diyor tabii ki diyor hava diyor anormal şekilde soğur diyor. Ama diyor hava diyor bulutlu olursa diyor o zaman diyor ortam diyor ılıman olur diyor. Ve hakikaten de e, dediği gibi arkadaşlar şöyle bir baktığın zaman e, bir dikkat ettiğiniz zaman arkadaşlar aynen dediği gibi havalar açık gittiği için e, hem gündüzle gece arasındaki ısı farkı gündüz eğer yirmi üç yirmi beş derece ise gece de sekiz on dereceye kadar, hatta sekiz on on bir dereceye kadar düşüyor arkadaşlar. Bu da anormal bir ısı evet farkı oluyor. E, tabii ki e, bu da insanlar üzerinde arkadaşlar hem mevsimsel olarak e, mevsimsel gribe yakalanmak için tabii ki elverişli bir ortam sağlıyor. Onun için e, kendinize dikkat edin. Ve evet bu pandemiden dolayı arkadaşlar hemen de bir ufak bir kamu spotu yapalım buradan. E, tabii ki maske, hijyen e, başta olmak üzere gerekli şartlar arkadaşlar lütfen uyalım. Sosyal mesafeye dikkat edelim. E, ortalıkta görüyoruz. Yani çoğu kişiler uyduğu halde uymayanlar var. Ama işte o bir kişi uymadığı zaman arkadaşlar e, uyanlar da hani etkiliyor. Onun için yani mümkün olduğunca arkadaşlar yani birbirimize yani mesafeli davranalım. Fiziksel mesafe yok. Korumaya dikkat edelim arkadaşlar. E, tabii ki yine e, bunun yanında işte biliyorsunuz evde büyüklerimiz var. Onlara bunlara başlamamak için yani önce kendimizden başlayalım e, diyerek e, bu konuyu da burada kapatmak istiyorum. E, bunun yanında arkadaşlar e, şöyle bir düşündüğümüz zaman e, başka e, ne olabilir? Yani madem konuyu açtık, e, pandemiden gidik konuya, hava durumundan çıktık. E, arkadaşlar Bunun yanında arkadaşlar e, yeni yılla beraber tabii ki e, ekonomik olarak da her kişinin e, gözü kulağı asgari ücretteydi. Asgari ücrette e, biliyorsunuz iki bin üç yüz küsürdü arkadaşlar. E, daha sonra bu iki bin sekiz yüz küsüre kadar çıktı. Şu anda küsuratını tam olarak hatırlayamadığım için yani ben e, kabaca şöyle üzerinden bir geçeyim dedim. E, yani çok az tabii ki bu tartışılır. E, mesela sendikalar çok az buluyor. Hükümet tarafı yüzde olarak e, zamı yani iyi zam yaptıklarını söylüyorlar. E, yani böyle bir ortamda bunun yanında e, yine emeklilerin ve e, memurların e, oranları arttı. Biliyorsunuz e, memurlar yüzde üçlük bir e, toplu sözleşme farkı vardı. Onun üstüne de enflasyon oranında zam alıyor. Memurların zammı yüzde yedi ile e, arkadaşlar e, belirlendi. Emekliler de ikinci aylarda e, yüzde sekiz nokta otuz altılık bir zam oranıyla memurlar yedi nokta otuz altı, e, emekliler de yüzde sekiz nokta otuz altılık bir zam aldı arkadaşlar. E, tabii ki e, yüzdeye vurduğun zaman belki yani e, iyi gibi görünebilir ama e, yine sendikalar olsun e, toplumun büyük kısmı e, tabii ki bunun da arkadaşlar e, az oldu. Ama şu da var arkadaşlar, tabii ki gönül ister ki hem çalışan, asgari ücretli çalışan kardeşlerimizin hem de emeklilerimizin ve memurlarımızın e, maaşları refah seviyesi yüksek bir maaş oranında olması. E, tabii ki bunu arzu ederiz ve e, piyasadaki de bu zam oranları arkadaşlar yani kontrol altında olması, çünkü devam zamlı zamlar geliyor ve bu da arkadaşlar alınan ücretleri tamamen eritiyor. E, bunun da tabii ki e, yetkililerin bir çare bulmasını tabii ki isteriz. E, bu da tabii ki benim bir yani şahsi bir görüşüm arkadaşlar. bir Ocak itibariyle yapılan zamların da e, bu ücretleri hemen aynı gün tamamen erittiğini evet, söylüyor. E, bunu da böyle bir kabaca ama e, üzerinden geçtikten sonra aslında anlatacak çok şey var ama e, video çok uzun olur arkadaşlar. Onun için ben e, yani bu konuyu da kısaca ama böyle bir belirtmek isterim. Arkadaşlar sizlerle böyle kısa kısa e, konulara değindikten sonra e, sohbet yayınımızı arkadaşlar burada bitirmek istiyorum falan. E, çünkü e, konuşacak aslında konu çok ama e, yani bu da konuştuğumuz konuyu arkadaşlar tabii ki bir videoya sığdıramayız.
E, her zaman dediğimiz gibi sağlıklı güzel günler daima sizinle olsun. Yayınımızı izlediğiniz için teşekkür ederiz. Videolarımızı beğenmeyi, altına yorum yapmayı unutmayın. E, sizi de, siz de yorumlarda belirtin arkadaşlar. E, bize video konusu, video fikirleri de verebilirsiniz yani. Biz de onları size çekmeye çalışırız. E, her zaman dediğimiz gibi e, bütün güzellikler daima sizinle olsun. Bir başka yayında görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Videomuzu beğenin, kanalımıza abone olun, zil bildirimini açın, videomuzu sosyal medyada paylaşın.